Yerdelen, kısaca beni tanımayanlar için kendimden kısaca bahsetmek istiyorum. Ee, iki çocuk annesi, üç torun anneannesiyim. Psikolojik ikinci sınıf öğrencisiyim halen bu yaşta. E, çünkü hedefler, hayaller bitmiyor, bitmeyecek de. E, on dokuz yıldır e, medya sektöründe görsel, basılı ve dijital e, aktif e, görevde çalıştım ben. Antalya'da görev aldım. Uydudan yayın yapan iki tane televizyon kanalında genel yayın yönetmenliği yaptım. Aynı zamanda da Farklı Bakış programın hem yapımcılığını hem de sunuculuğunu üstlendim. Akabinde kendi şirketimi, girişimcilik o zamandan başladı ve kendi şirketimi kurdum. E, ajans kurdum ve bunun bünyesinde Akdeniz Gazetesi'ni ve Boyun dergisini çıkarttım. E, güzel gidiyordu ve bir gün dolar yükselince gelir ve gider dengesi değişti maalesef. Değişince bende de boş cüzdan hastalığına yakalanmış oldum. Şimdi çoğu arkadaşlarımız ürünleri kullandıktan sonra sonuç alarak aldıktan sonra da evet ben bunun tavsiyesini yaparak ticaretle yaparım dedi ya. Bende de e, boş cüzdan hastalığı olunca ne yapabilirim? Çünkü borç vardı ve One More International'ı bir dostumun sayesinde tanıştım. E, iki buçuk yıldır e, hayatımda e, değişiklikler oldu mu? Evet, eğitimlere katıldım ve eğitimlerin bana çok şey kattığında üst kariyerlere yükseldiğimde daha da iyi anladım. Her kariyere yükseldiğimde de hedeflerime yaklaştığımı gördükçe heyecanlandım sevgili arkadaşlar. Bu heyecan her zaman önemlidir ve heyecanın olduğu yerde e, aktiflik vardır. Şimdi ben size kısaca e, One More International nedir? Bu güzel ürünleri kullandıktan sonra tavsiye ediyoruz ya, yüksek sermaye olmadan minimum riskle maksimum kazanç sağlayabileceğiniz muazzam bir girişimcilik modelidir arkadaşlar. Yani içinizde girişimci ruhu olan, bunu nasıl dışarıya çıkaracağını bilemeyen ve bunun için yeterli sermayesi olmadığını düşünen ya da yeteri kadar tecrübesi olmadığını düşünen, bir fırsat verilirse ben kendimi göstermek istiyorum diyen enerjisini dışarı çıkaracak insanlara bir fırsattır One More International arkadaşlar. One More International bir hibrit sisteminden oluşmuştur. Yani birkaç sistemi bünyesinde e, barındırmıştır. Yeni nesil ticaret modelidir. Ticaretimiz tavsiye üzerine büyüyor. Bugüne kadar beş yaşından bu yana biz hep tavsiye ederiz. Çocukluğumuzdan bu yana. Alışkanlığımız vardır. Güzel oynadı her aldığımız şekeri bile. Ve bugün kuaföre gittik, restoranta gittik, sinema izledik, tavsiye ettik. Bu tavsiyeden hiç bugüne kadar ya teşekkür ediyoruz bir restoran sahibi geldi, Sema Hanım tavsiye etti, e, geldi, yedi, içti, güzel bir de bahşiş bıraktı deyip de size geri dönen hiç oldu mu? Ya da bir kuaförü tavsiye ettiğinizde ya da bir doktoru tavsiye ettiğinizde. Hayır, olmadı. Ama işte buradaki farkındalık şu: kendi ve çevremizdekilerin sonucunu paylaşarak yaşam standartını değiştiren çok bayi arkadaşlarım var ve buna da şahidiz One More International'da arkadaşlar. Şimdi One More International'da şunu diyebilirsiniz. Nasıl oluyor da bu kadar para kazanabiliyor? Ya da ilk bayilik işe başladığınızda o heyecanla gidip anlatıyorsunuz ya olur mu bu kadar kazanıyor diye. Nasıl biliyor musunuz? Aradaki genel geleneksel ticaretle network marketing sistemdeki ticaretin arasındaki farktan bahsedeceğim. Oluyor, çok da güzel oluyor. Diyelim ki bir üretici, İşte e, tekstil olsun, işte çocuk kıya şey olsun, ürün olsun, gıda olsun hiç fark etmez. Üretici e, tüketiciye verebilmesi için arada dağıtıcı firmaları kullanmak durumunda ve bunlara da komisyon veriyor. Verince de e, maliyet yükseliyor. Ne oluyor? Daha doğrusu kar marjı düşüyor. Maliyet yükselmiyor. Onun kar marjı düşüyor. on dört liraya mal ettiğini yüz liraya müşteriye tekabül ediyor. Ama network marketing sistemde ne oluyor? Bakın şimdi beraber görelim arkadaşlar. İlk kez network'ü dinleyen yeni misafirlerimiz için söylüyorum. Bakın on dört liraya mal etti. Müşteriye yine yüz liraya gidiyor. Burada aracı firma vardı ya. Aracı firmalara gitmiyor. Biz girişimci olan e, distribütörlere geliyor. Yüzde seksen altı. İşte bizim çok para kazanma nedenimiz bundan dolayı. Yani kafanızda niye? Çünkü aracı kullanmıyoruz. Biz yapıyoruz hepsini. Bugün size anlattığımız gibi. Ve ondan dolayı da ticaret boyutumuz hızla büyüyor. Evet, bugün yüz elli altı ülkede iş yapabilirsiniz. Çünkü e, Mikro Sibel e, arkadaşımız Sibel Hanım çok güzel anlattı. Mikro satışlarımız var ve orada da bayilikler yapıp işlerimizi büyütebiliriz. Ücretsiz e, bayilikler alabiliriz, ücretsiz bayilikler de verebiliriz sevgili arkadaşlar. E, bunu ücretsiz alırken de e, iki şekilde de girebiliyoruz. Birincisi, Siz ben bu ürünü kullanmak istiyorum, sağlıkla alakalı e, problemlerim var ya da sağlıkla alakalı problem yaşamak istemiyorum da diyebilirsiniz. Bunun için ben bu ürünleri kullanmak istiyorum, sağlıklı olmak istiyorum, hasta olmamak istiyorum diye. İşte burada birinci yol, burada dört tane setimiz var. Standart seti alırsınız, indirimli müşteri olursunuz ve indirimli e, ürünler alırsınız, ürününüzü kullanırsınız. İkinci yolda profesyonel başlayıp prestijli müşteri olabilirsiniz ve daha indirimli alışverişler yapabilirsiniz. Yani şöyle düşünün. Hani bir firmanın markete gidiyorsunuz ya, mesela Migros'a gittiğinizde indirimli ürünü almak için money kart alırsınız. Der, sorar der ki kart var mı? Ya da başka marketlerde de. Gösterdiğinizde o indirimli ürünü e, alma hakkına sahip olursunuz. One More'da da standart setten alışveriş yaptığınızda indirimli alabiliyorsunuz. E, ticarette de e, ya da alışveriş mesela e, ürün almak istiyorum, yüz pound ürün alıyorsunuz ya da e, şurada şu örneği vereceğim. Ticarette satarken mi kar edersiniz, alırken mi diye bir soru sorduğumda e, buna belki birçoğunuz satarken diyecek, birçoğunuz alırken. Doğrusu cevap şu: alırken kar edersiniz. Neden? Eğer indirimli alırsanız e, kar marjınız daha yüksek olacaktır. İşte burada da avantajlı setlerimiz de değişiyor, fırsatlarımız. Burada hangi setlerimiz vardı? Hemen söylüyorum. Bronz setimiz, gümüş setimiz ve altın setlerimiz. Bu büyük avantajları sizi davet eden e, sponsorlarınızdan öğrenebilirsiniz e, fırsatları. Herhangi bir setten giriş yaptıysanız e, dokuz tane gelir kapısı açılıyor size arkadaşlar. Hiç fark etmiyor. Firma size dokuz gelir kapısını aynı cirodan tak diye açıyor. İstediğiniz şekilde kazanabiliyorsunuz. Peki ben ama burada size dokuzun dokuzunu anlatıp kafanızı karıştırmayacağım. Sadece beş tanesini kısa kısa anlatacağım. Evet dediğinizde eğitimlerimiz var. O eğitimlerde öğreneceksiniz. Hemen giriyorum konuya. E, zamanı da kaliteli kullanmak istiyorum e, sizin için. E, birinci gelir hızlı başlangıç bonusu. Hızlı başlangıç bonusu e, dediğimizde çevremizde bizim tanıdığımız bir kişi vardır değil mi? Yani tanıdığımız bize evet diyecek bir kişi, iki kişi, üç kişi vardır. Ve evet dedi ve bir kişi bizimle başladı ve o ona ürünü sağlık konusunda belki aldı ya da Ek gelir kazanmak istiyorum ya da varlık konusunda servet sahibi olmak istiyorum dedi ve giriş yaptı. Giriş yaptığında e, biz de e, Fast Star deriz, yani referans primi yüzde yirmi beştir arkadaşlar. Anlık gelirdir. Anlık, haftalık ve aylık gelir olarak bizde e, farklı farklı gelir boyutlarımız vardır. Anlık gelir anında back office'imizde cüzdanımıza yansır. Şimdi burada setlerimiz vardı ya, setlere göre mesela Mehmet Bey olsun baştaki. Mehmet Bey Ali Bey'e tavsiye etti diyelim. Ali Bey eğer yüz Q V'den giriş yaptıysa yirmi beş dolar kazanır Mehmet Bey. üç yüz Q V'den yaptıysa yetmiş beş dolar kazanır. altı yüz elli Q V'den almışsa alışverişini yüz altmış iki buçuk dolar kazanır. bin Q V'den alışverişini yapmışsa iki yüz elli dolar kazanır. Direktmen hemen e, cüzdanına, back office'indeki cüzdanına yansır. Anlıktır arkadaşlar ve çok da güzel bir gelirdir. İkinci gelirimiz, hani bir Mehmet Bey, Ali Bey söylemişti ya, Ali Bey de e, alışveriş yapmıştı. İkincide de diyelim ki e, Seda Hanım olsun. Seda Hanım'a tavsiye etti. Seda Hanım da sağlık problemi vardı, aldı ve firma burada ne diyor biliyor musunuz? Mehmet Bey diyor, sen şu an ürünü kullanıyorsun. Kullandın, kullandın ve memnun kaldın ve iki kişiye tavsiye ettiğin için sana e, kullandığın ürünü ücretsiz hediye ediyorum diyor. Güzel mi? Bizler böyle marketlerde insanlar hediyeyi duyunca, indirimi duyunca sırada kuyruklar oluşuyor. Ve düşünsenize, yani ürünü, kullandığın ürünü ücretsiz alıyorsunuz, hediye alıyorsunuz. Aynı zamanda referans primini alıyorsunuz. Aynı zamanda da önümüzdeki ayın aktivasyonunu yapıyor. Mükemmel bir gelir arkadaşlar. İki kişiye söyledik ve bu iki kişinin akabinde yirmi sekiz gün içerisinde üçüncü kişiye de tavsiye ettiğimizde ki görecek zaten. Diyecek ya sana ne oldu diyecek. Diyecek ki bu. O zaman ben de alayım diyecek. İstese de istemese de diyecek. Çünkü sonucu görüyor karşısındaki. Söylemese bile gözündeki ışıktan görüyor, tamam mı? Ve e, toplamda e, altı yüz plan, e, puan yaptığı zaman bir yüz dolar veriyor. Bu hediyelerin, gelirlerin dışında.
Dördüncü kişiyi de kayıt ettiğini düşünelim. Alışveriş yaptı. O da evet dedi. O altı yüz puanın üzerine bir dört yüz puan daha ekledi. Arkadaşlar bir yüz puan, yüz dolar daha veriyor. Toplamda iki yüz dolar yapıyor. Düşünsenize. Ve bu iki yüz doları her ay alıyorsunuz. Şunu düşünmeyin. Aa, ben her ay dört kişi yeni mi yapacağım? Hayır. Siz dört kişiyi e, yaptığınız o dört kişi aktifliğini yaptığı süre içerisinde bu işte bir pasif gelirdir. Her ay size firma iki yüz dolar ödüyor. Bir faturanızı, iki faturanızı da bununla karşılarsınız arkadaşlar. Bir ek gelir için, ek gelir düşünenler için güzel bir gelirdir. Şimdi asıl e, kazanca geleceğim şimdi. Asıl büyük para burada arkadaşlar. Buradaki olay emeklilik olarak düşünün. Yani emeklilikteki kastım e, çevrenizdeki emeklileri görmüşsünüzdür. Sakın öyle algılamayın ha. E, yani ben çevremdeki emekliler e, yazıklar ikinci iş yapmak zorundalar. Ben bir emeklimizin tatile gittiğini bilmem. Torunlarına bol bol harcadığını bilmem. Hep bir şeyler çalışıp e, hayat standartları düşmüştür. O hayat standartını aynı ayara nasıl getiririmin mücadelesi vardır maalesef bizde. İşte burada standart her zaman yukarıya doğru çıkıyor ve güzel olan bir şey daha, miras bırakabiliyorsunuz. Burada biz haftalık gelir alıyoruz arkadaşlar. Haftalık gelirde de düşünsenize bir saat, hemen şu ekranıma bakayım neredeyim. Heh. Bakın sağ kolum var, bir de sol kolum var ve bu sağ kol ve sol kol her hafta eşleştiğinde ben para kazanıyorum. Bana bir şey oldu, öldüm. Ölürüm ya, yani belli mi olur yarın çıktığımızda sağ kalacağımız belli mi? Bilmiyoruz. Her sabah kalktığımızda mucizeye uyanıyoruz ve şükrediyoruz. Doğru mu? Evet. Ve ben benimden sonra iki çocuğum, üç torunum var dedim ya. Benden sonra çocuklarıma o kurduğum organizasyondan gelen haftalık gelir onlara da yansıyor arkadaşlar. Düşünsenize, yani telif hakkı veriyor. Bu hayatımızda yaptığımız çalışmalardan en önemlisi. Geleceğe yatırım mı? Evet, geleceğe yatırımı doğru yerde yapmak gerekiyor. Peki nasıl oluyor? Hemen buna girmek istiyorum. Ee, sağ takım, sol takım dedim ya. Size şimdi örnekleme yapacağım. Nedir bu örnek? Diyelim ki sol takımda on bin puan var. Sağ takımda on beş bin puan var. Ve burada zayıf koldan alıyoruz arkadaşlar. on bini, on beş binden on bini alıyor, eşleşme alıyoruz. Ve kalan o beş bin de bizim hafta başımız perşembedir. Perşembeye devreder. Çarşamba gecesine kadar yaptığımız her çalışma perşembe günü sıfırlar ve bizim hesabımıza para olarak cüzdanımıza yansır. Peki neye göre kazanıyoruz? Burası çok önemli. Hani başta anla, gör, görselde gördünüz ya dört tane set vardı. Neydi? İşte standart, bronz, gümüş ve altın setlerimiz. Burada eğer bu on bin on bin eşleştiğinde sizin aldığınız set bronzsa, yani yüz Q'likse bin üç yüz dolar kazanırsınız. üç yüz Q'likse bin beş yüz dolar kazanırsınız. altı yüz elli Q ise bin yedi yüz dolar kazanırsınız. bin Q'likseniz bin dokuz yüz dolar kazanırsınız. Bir kere bin Q'lük alışveriş yaptığınız zaman One More International'da olduğunuz süre içerisinde devam eder. Yani yüzde on dokuz kar ortağısınız. Bu çok önemli bir kar marjıdır arkadaşlar. Düşünsenize yüzde on dokuz ve e, hiçbir zaman da düşmez. Şimdi buradaki doğru soru şu. Yüzde kırk altı burada bin üç yüz ile bin dokuz yüzün arasında yüzde kırk altı fark vardır. Doğru soru da ben yüzde kırk altı daha mı az kazanacağım yoksa daha mı fazla kazanmalıyım? Tabii ki daha fazla kazanmalıyız. O yüzden e, sizi davet eden misafirlerinizle bunun ayrıcalığını hem daha fazla indirimli hem de kar marjı daha yüksek. Bunu bana bir anlatır mısınız? Bu aklınızda kalsın arkadaşlar. Şimdi buraya kadar size anlattım. Kafanız karışmış olabilir. Tekrarlarla bu oturacaktır. Ama burada kafanız karışmayacak. Ya ben işte bu ne, ne yapacağım, nasıl yapacağım demeyin. Bakın, hayatınızda size evet diyecek iki kişiniz var mıdır diye soracak olursam vardır. Kimisi yok derse oturup kendimizi bir sorgulamamız gerekiyor. Çünkü iki kişimiz varsa okey. O zaman o iki kişinin de iki kişisi vardır. Onların da iki kişisi ve onların da. Doğru kopyalandığımız zaman, doğru model olduğumuz zaman ve devam ettirdiğimiz zaman bakın bir yıl sonunda ne kadar kişi yapıyormuşuz? sekiz bin dört yüz doksan kişi yapıyoruz ki e, bunu böyle yeni gören, izleyen wow olmaz demeyin. E, Diamond liderimiz mesela Zeynel Açıkel on beş bin yaptı. Ya bu sekiz bin dört yüz doksanını yüzde onunu bile yapsak arkadaşlar çok güzel bir gelir elde ederiz. Çok güzel bir kazanç elde ederiz. Hayallerimize göre tabii. Ee, şimdi burada seti göreceksiniz. Dünyada ben size burada bir küçük nüans vermek istiyorum. Dünyada üç büyük problem vardır. Ve bu problem her zaman problemler fırsata çevrildiğinde kar olur. Birincisi sağlık. Şu anda çevremizde sağlıkla ilgili problem çok yaşanıyor mu? Yaşanıyor. İkincisi varlık. Varlık nedir? İstediklerimize ulaşamamak ki yani ekonomik kriz var mı çevre şu anda? Müthiş, yani inanılmaz kötü şartlar. Biz belki şu an bulunduğumuz sektörün avantajından yararlandığımız için belki çok farkında olmayabiliriz. Emin olun çok kötü. Üçüncüsü de zaman. Şimdi çok mesai yapanlar ailesine bir tatile çıkamıyor. Bunlar çok önemli. Dünya Sağlık Örgütü bin dokuz yüz doksan sekiz yılında ne açıklama yapmış biliyor musunuz? Ee, Sibel Hanım orada bir oran söyledi. Dedi ya, wellness sektörü beş trilyon şu anda, önümüzdeki yirmi yılda kırk trilyon olacak. Niye biliyor musunuz? bin dokuz yüz doksan sekiz yılındaki yaptığı açıklamada on kişiden sekiz kişi ölüyor. Ama neden biliyor musunuz? Yaşlılıktan değil. Maalesef ki hastalıktan. Ee, yeni nesil projede başarılı olmak için önce karar vermeliyiz, sonra istekli olmalıyız, sonra da sabırlı olmalıyız. Biz burada e, her şeyi anlatabiliriz. Sorduğunuz soruları sonuna kadar cevaplayabiliriz. Ama biz burada sizin adınıza karar veremeyiz. Onun için bugün vereceğiniz karar sizin gelecekte